Evet, diferansiyel denklemlerin bazı geometrik uygulamaları. Burada ortogonal ve izogonal yörüngelerden bahsedeceğiz. Şimdi çözümümüz fx, y, c eşittir 0 şeklinde kapalı bir fonksiyon şeklinde verilen bir eğri ailesini göz önüne alalım. Bu eğri ailesini eşit açılar altında kesen eğri ailesine bu eğri ailesinin izogonal yörüngeleri denir. Yani bu eğri ailesinin grafiklerini çizdiğimiz zaman niye aile diyoruz? C'nin farklı değerlerinde farklı eğriler oluşacağı için bu bir eğri ailesidir. Bunu gamma açısı altında kesen eğri ailesine izogonal yörüngeler diyoruz. Şayet izogonal yörüngelerdeki bu gamma açısı 90 derece olduğu zaman biz bunu özel olarak ortogonal yörüngeler diyoruz. Bizim fonksiyonda y bağımlı değişken, x bağımsız değişken olmak üzere y'nin birinci türevi fonksiyonda belli bir noktadaki eğimi veriyordu. Dolayısıyla eğim formülünden de aynı şekilde ifade ettiğimiz zaman bize bu eğri ailesinin x'e göre türev aldığımızda y üssü elde ediyoruz. Bu y üssü yerine hangi açı altında kesiyor? Gamma açısı altında kesiyor. Y üssü yerine y üssü eksi tanjant gamma bölü 1 artı y üssü çarpı tanjant gamma yazdığımız zaman bu birinci eğri ailesinin izogonal yörüngelerini gamma açısı altında kesen izogonal yörüngelerini bulmuş oluyoruz. Eğer özel olarak gamma 90 ise 90 derece ise biz bu ortogonal yörüngeleri buluyoruz. Gene x'e göre türev aldığımızda y üssü yerine bu sefer birbirine dik olduğu için eksi 1 bölü y üssü yazarak ortogonal yörüngelerini bulmuş oluyoruz. Soru üzerinde gösterelim bunu. X kare artı y kare eşittir cx şeklinde daire ailesi verilsin. Bunun ortogonal yörüngelerini bulalım.
Ortogonal yörüngeleri nedir? Şimdi bunu normalde çizdiğimiz zaman bulacağımız şeye bakalım. Cx'i diğer tarafa attığımızda x kare eksi cx geldi. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi gelmesi lazım. İkinci c bölü 2 olduğu için c kare bölü 4 artı y kare. C kare bölü 4'ü eklediğime göre c kare bölü 4'e diğer tarafa eşitliğin diğer tarafına ekliyorum. Burası x eksi c bölü 2'nin karesi artı y eksi 0'ın karesi eşittir c bölü 2'nin karesi şeklinde bir daire denklemi elde etmiş oluyoruz. Nasıl bir denklemdir? Merkezi c bölü 2'ye 0'da olan, yarıçapı c bölü 2 olan bir çemberdir ya da daire denklemidir. Çizecek olsak C'yi de burada özel olarak C'ye mesela 2 diyelim. Merkezi 1'e 0 olacak bu sefer. Merkezi 1'e 0 ve yarıçapı 1 birim olacak. X'i 1, Y'si 0 olacak. Yarıçapı 1 birim olan bir daire çiziyoruz. Eğer C'yi arttırır veya azaltırsak, C bu sefer 4 olsun. C 4 olduğu zaman merkezi 2'ye 0'da, yarıçapı 2 birim olacak. Merkezi burası 2 birimse merkezi burada, yarıçapı da 2 birim olacak. Değil mi? 4 aldığımızda merkezi 2'ye 0'da, burada yarıçapı da 2 birim olacak. 2 birim daha geldiğimiz zaman şöyle bir şey olacak. Değil mi? Şöyle bir noktada burası 4 olacak. C'yi negatif aldığımız zaman düşünelim. Bu sefer de bu şekilde olacak. Mesela 4 aldığımızda da farklı bir durum olacak. Değil mi? Yani merkezi x ekseni üzerinde olacak şekildeki daireler oluşuyor. Biz buna ne diyoruz? Eğri ailesi diyoruz. X kare artı y kare eşittir cx'in eğri ailesi. Şimdi biz bu eğri ailesine dik olan izogonal yörüngeleri, özel olarak da ortogonal yörüngeleri bulacağız. Bu eğri ailesine dik olanlarda bu sefer ne olması lazım? Bu sefer de merkezi y ekseni üzerinde olanları bulmam lazım ki bunlar zaten x ekseninde, merkezi x ekseni üzerinde olanlara dik olan eğri ailesi karşıma gelmesi lazım. Yani bunu bulacağım sonuç ortogonal yörüngelerde merkezi burası cx değil de cy gibi bir ifade olacak. Bu şekilde ortogonal yörüngelerini elde etmiş olacağız. Gelelim çözümüne. Bize x kare artı y kare eşittir cx şeklinde vermiş. Burada bir tane sabit parametre var. Dolayısıyla bu parametre bir tane olduğu için bir tane türev aldım. X'e göre türevini aldım. 2x artı 2y y üssü eşittir c olarak buldum. Şimdi bir sabiti yok etmemiz gerekiyor. Sabiti buradan yok ettiğimiz zaman c parametresini bize verilenle yok ettiğimiz zaman şu yukarıda yerine yazalım. X kare artı y kare eşittir c yerine 2x artı 2y y üssü çarpı x geldi. Buradan da x gelmiş oldu. X kareyi diğer tarafa atalım.
Y kare eşittir x kare artı 2y y üssü x şeklindeki bir ifadeye kavuşmuş olduk. Y üssünü yalnız bırakalım. Y üssünü yalnız bırakalım. Y üssü eşittir y kare eksi x kare bölü 2xy şeklinde elde etmiş olduk. Y üssünü yalnız bırakacak olsaydık y kare eksi x kare bölü 2y 2xy elde etmiş olduk. Eğer bunu tekrar çözersek aynı denkleme ulaşırız. Biz ne yapmamız lazım? Ortogonal yörüngesini bulacağız. Dolayısıyla y üssü gördüğümüz yere eksi 1 bölü y üssü yazmamız gerekiyor. Yazalım. Eksi 1 bölü y üssü eşittir y kare y kare eksi x kare bölü 2xy. Y üssünü yalnız bırakalım. Y üssü eşittir 2xy bölü x kare eksi y kare şeklinde elde ettik. Bu son denkleme baktığımız zaman x bölü y formunda ya da y bölü x formunda yazılabilir. Bu homojen bir denklemdir. Homojen denklemde nasıldı? Y üssü f y bölü x formundaydı. Buradaki dönüşümümüz y bölü x yerine u dönüşümü uyguluyorduk. Böylece y bölü x yerine u dönüşümü uygulayalım. Y yerine ux diyelim. Her iki tarafın türevini alalım. Y üssü yerine x'in türevi 1. U artı x u üssü oldu. Yerine yazalım burada. U artı x u üssü eşittir 2x y geldi. Y yerine ux bölü payda da x kare eksi y kare yerine u kare x kare geldi. X kareleri sadeleştirdiğimiz zaman 2u bölü 1 eksi u kare geldi. U değerini diğer tarafa atalım. X u üssü eşittir 2u bölü 1 eksi u kare eksi u. Buradan x u üssü eşittir 2u eksi u artı u küp bölü 1 eksi u kare elde ettik. Bu son denklemi düzenlediğimizde dx bölü x dx bölü x eksi eksi 1 eksi u kare bölü u çarpı 1 artı, şuradan u gelecek, u çarpı 1 artı u kare du eşittir 0 şeklinde değişkenlerine ayrılabilen diferansiyel denkleme dönüşmüş olur. İntegralini alalım. Sol taraftan ln x gelecek. Sağ tarafın integralini alabilmek için basit kesirlerini ayırdığımız zaman düzenlediğimizde buradan x kare artı y kare eşittir cy şeklinde bir eğri ailesi elde etmiş oluyoruz. Ortogonal eğri ailesini elde etmiş oluyoruz. Farklı bir örnek üzerinde gösterelim.
Y eşittir C çarpı x artı 1 bölü 2c kare eğri ailesinin ortogonal yörüngelerini bulalım. Ortogonal yörüngeler. Türevini alalım. Y üssü eşittir C 1 bölü 2c kare sabit bir sayı olduğu için 0. C değerini burada yerine yazalım. Y eşittir y üssü çarpı x artı c yerine ne yazıyorum? Tekrar y üssü yazıyorum. 1 bölü 2 y üssünün karesi oldu. Bu son denkleme baktığımızda y üssü yerine ne yazmamız gerekiyor? Eksi 1 bölü y üssü yazmamız gerekiyor. Niye? Ortogonal yörüngelerini bulacağız. Y üssü yerine eksi 1 bölü y üssü yazıp düzenlediğimizde y eşittir eksi x bölü y üssü çarpı x artı 1 bölü 2 y üssü kare şeklinde bir ifade çıkacak. Son denklem Lagrange diferansiyel denklemidir. Lagrange diferansiyel denklemini y üssüne göre çözülebilen bir denklemdir. Y üssü yerine p dedikten sonra bir genel çözüm aradığımız ve geçen hafta gösterdiğimiz bir denklem çeşididir. Nasıl çözüyorduk Lagrange denklemini? Y üssü eşittir x çarpı g p artı f üssü fp şeklinde bir ifadeydi. Y, özür dilerim. X, y üssü y eşittir x g y üssü artı f y üssü şeklindeydi. Burada y üssü yerine p deyip x'e göre türev aldık. Sonra dp bölü dx ifadesini dx bölü dp şeklinde düzenledikten sonra lineer diferansiyel denklem çözümünden elde edebiliyorduk. Farklı bir örnek üzerinde gösterelim. X kare artı y kare eşittir c. X kare artı y kare eşittir c. Bu merkezi 0'a 0'da olan bir çember denklemi. Gamma eşittir 45 derecelik açılar altında kesen izogonal yörüngelerini bulalım. İzogonal yörüngelerini bulalım.
Türevini aldığımızda 2x artı 2y y üssü eşittir c yerine 0 geldi. Y üssünü çektiğimiz zaman eksi 2x bölü 2y, dolayısıyla y üssü eksi x bölü y şeklinde elde ettik. Eğer açı belli ise y üssü eksi tanjant gamma bölü 1 artı y üssü çarpı tanjant gamma diyorduk. Gamma burada 45 derecelik bir ifade. Tanjant 45'i aldığımız zaman y üssü eksi 1 bölü 1 artı y üssü ya da y üssü eksi 1 bölü y üssü artı 1 yazacağız. Ne yerine? Y üssü yerine. Y üssü eksi 1 bölü y üssü artı 1 eşittir eksi x bölü y şeklinde bir ifade çıkacak. Bu ifadeyi düzenlediğimizde değişkenlerine ayrılabilen bir denklemdir veya bunu homojen denklemden de düzenleyebiliriz. Y üssünü çektiğimizde y eksi x bölü y artı x olur. Bu homojen denklemdir. Homojen denklem dedik. Homojen denklemi y bölü x yerine u yazıyoruz. Y eşittir u çarpı x'tir. Y üssü yerine u artı x u üssü şeklinde yazalım burada. U artı x u üssü eşittir. Y yerine ux yazdık. Ux eksi x bölü ux artı x oldu. X'leri sadeleştirdik. U eksi 1 bölü u artı 1 oldu. U'yu diğer tarafa atalım. Eksi u diye geldi. X u üssü eşittir. U eksi 1 eksi u kare eksi u bölü u artı 1 oldu. U ile eksi u gitti. Burada eksi parantezinde 1 artı u kare bölü 1 artı u geldi. Eşit neye? X çarpı du bölü dx'e eşit. Diğer tarafa attığımızda dx bölü x olacak. Du'yu diğer tarafa attığımızda 1 artı u bölü eksi 1 artı u kare geldi. Burası da du. Her iki tarafın integralini alalım. Sol tarafın integrali ln x geldi. Burası 1 bölü 1 artı u kareden arktanjant u geldi. Ama önünde eksi var. U bölü 1 artı u kareden de ln'li ifade geldi. 1 bölü 2 ln 1 artı u kare geldi. Artı ln'li ifadeleri birleştirelim. Buraya da ln c diyelim. Dolayısıyla eksi ln x ya da diğer tarafa atalım hepsini. Arktanjant u'yu bu tarafa attım. Arktanjant u eşittir. Ln x'i diğer tarafa attım. Eksi parantezinde ln x artı ln 1 artı u karenin 1 bölü 2. kuvveti. Buraya eksi ln c de diyebilirim. Hani içi aynı olsun diye. Niye? Sabit bir sayı olduğu için. Burası da artı ln c oldu. Düzenleyelim.
Şu kısım ln'li fonksiyonların çarpımı şeklinde x kere 1 artı u kare üzeri 1 bölü 2 çarpı c eşittir. Eksi olduğu için hepsinin üzerine eksi atabilirim. 1 bölü yazdık. Burası e üzeri arc tanjant u. Eksi sanki üzerine atmışım gibi düşünün. X çarpı 1 artı u kare üzeri 1 bölü 2 çarpı c eşit çarpı e üzeri arc tanjant u eşittir 1 oldu. U dediğimiz ifade bizim için y bölü x'ti. X çarpı 1 artı y bölü x'in karesinin 1 bölü 2. kuvveti c e üzeri arc tanjant y bölü x eşittir 1 şeklinde 45 derecelik açılar altında kesen izogonal yörüngelerinin denklemini, eğri denklemini elde etmiş oluruz.